Selamünaleyküm arkadaşlar, Antalya Akseki'den herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız şükür bizler de çok çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane oğlağımız oldu bugün. Ee, sabah doğdu bu teke. Kulatiş bir oğlağımız oldu. Siftahı yaptık inşallah bugün. Hayırlısıyla inşallah gerisi gelir. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Gel bakalım Kulatiş. Teke dur. Kalk. Biraz şey olduğu için e, annesi bunu zor kuzlamış. Ayakta durmakta biraz zorlanıyor ama inşallah iyileşecek. Değil mi? Değil mi oğlum? Kalk bakalım, kalk. Kalk. Annesini emdi. Şimdi burada güneşte güneşleniyor. Teke. Oğlum. Hmm, acıktın mı sen? Acıktın mı? Acıktın mı sen? Kalk hadi kalk. Hoş geldin dayı, hoş geldin. Yem geldi arkadaşlar, yem indireceğiz şimdi. Burası yem evi.
Dayı az git de doğru gel. Gel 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 gel. Topla topla. Az daha gel. Az daha gel.
Kafi.
Hop.
Aynı yemci değil ki bu. Gene de aynı yemci gelen.
<laughs>
Evet.
Bu yemi gören davarda da yayılır mı? Hiç.
Ya hindi gemi de vermeden olmaz ya.
Oturur.
Evveline bilemem biz işem ağaçlarının dibinde şey ederdik.
Aynen aynen.
Aynı, aynı.
He.
Bundan da çok iyi olur.
Katanca gider. Katanca giderdik bir metre karın içinde davar yatırdı.
Tabii. He. Ama gece örürü, örü örüdürdük. Üç saat.
Ölü güdülürdü.
Ha işte örüden doğru.
Hı.
Ölü
Örü, örü.
Örü.
güdülürdü. Davarda ne bilen.
Yunus kaç. Örü.
Bundan neyi beslerdi oğla?
Örüyü boşlayıverdiler, yeme başladılar adam.
Evet. Evet evet.
Cemal abi kış girmeli bir ayna.
Yok ya dede. Bundan sonra kış o sene kış olacak kala.
Hayır, Poyraz olmaz da gir korkma.
Olmaz. Poyraz olmadıktan sonra korkma.
Poyraz olmaz da gir korkma.
Hı.
Çocuğa ya. İş Poyraz'a döndürürse kötü.
Poyrazı veren de Allah, karı veren de Allah.
Evet evet. O yem bunlar ince yem.
O da mı köpek?
Bu köpek.
O da köpek.
Yırttırsın bir yere yırttırsın. Maşallah motorla çekip gelirsiniz ha.
Seni bir tane
Dede bir kaldır onu.
biri de arpa. Bir arpa var, bir kepek var, bir buğday var,
O da kötü ya.
toplayayım. Biri de oğlan yemi. Oğlan yemi sensin.
Ne siz alıyor musunuz? Öyle mi meler?
Almadık.
Meler öyle.
Ağzını kapatıyor. Kaçtı.
Öyle sen yanına çaresi yok.
Suya
Hı?
Suya salıverdiler. Dikenler şuradan sulandı geldi.
Kazmış da içer.
Doğru yazmış da kardı vardı.
Alıvereceksin şimdi.
Gelecek, gelecek.
Delik duruyor.
Hayır kaçırın var işlersiniz.
Körpeği emdirmeye gidelim ikimiz. Körpeği emdirmeye gidelim.
Daha eski yem dururmuş ha.
Azaldı. Şimdi döl girdi mi kötü olur. Döl giriyor gayrı. on beş yıldan sonra yirmisinde kattık. on beşinden sonra tek tük.
Kar yağacak ya.
Yok ya kar yağsa da eğlenmez kalan ya.
Sonra sertlik olmaz da geri kokuyor.
Poyraz olmadıktan sonra korkma. Yağmur yağsın, kar yağsın. Ondan bir şey olmaz. Bir poyraz çıkarsa o kötü.
Seni öpemedim mi? O zaman. Öpe. Ulan neden karı oğlan?
Hadi gidelim ya,
Kaç sen koy ben koy kaç. Ben kadar halim yok senin. Ah benim de ağrım ben. Böyle şeyi görmedin mi?
Yok ya.
Sen de lan mısın?
Olmadı onun üstüne.
Kaç duruyor kaç.
Kaç kaç maşallah maşallah.
Bu topu yemeli ya.
Yo yo yem yem.
Yok canım.
Bu bağlarda.
Dur alma sırtını. Ha çıktım oğlum.
Dur şurada apaladım iyi geçiyor.
Böyle koy.
Ya gezin mi orada sen ne gezinin orada?
Bunu arkaya.
Davarı çığırıştıracak da ondan gezin. Allah! Öyle kadar ayağa kalktı.
Dur dur dede sırtını alma.
Bak öyle önemlidir. Ben bir şey mi yaptım diye şimdi davar çığıracak. Telinden bir şey okumayıp yıkıp indirip gelecek.
Geleyim işte. Boynuma mı dokundu bilmem. Ana.
İnceğim var mı da?
Var bir gidelim şu bir.
Var.
İnceğim ben. İnceğim ver kalsın bak. Ötebe koyalım bunları. Biraz delik.
Dört, dört çuval var.
Onlar Cemal dayı şöyle dursunlar.
Tamam.
Bunlar arpa.
Onları da alalım.
Nereye?
Böyle üstüne öyle koy. Ver bir yere. Hı hı. At yana.
Tamam mı?
Dur yana.
Koy, koy, koy. Geçemedim. Zaten adamın gücünü uğraşıyor.
Al tamam. Onu bize koyalım. Şuraya gel.
Nereye? Barış. Böyle. Böyle dönecek.
Dur.
Kırıştım kaldım ben.
Şerefsiz.
Git.
Yemin tam taze yerine geldiniz siz. Dün geldiydin ya.
İyi denk gelmiş öyleyse.
Ya.
Yok yok. Üstüne öte. Arkanın üstüne. Oraya şöyle koy. Böyle koy. Şurada böyle. Buradan getir öte.
Yine aynı şey.
Sen şu bu yana dön. Şöyle dön. Orayı üstüne.
Arkadaşlar yem gelmişti. Yemi indirdik. Çayımızı içtik. Öğle molamızı yaptık. Tekrar davara geldik. Arkadaşlar evvelsi gün e, videosunu atmıştım. Ben bir keçi kurtarmıştım. Düşmüştü. E, maalesef keçiyi kaybettik. Keçi öldü. Düştüğünde artık e, ciğerinde bir hasar meydana geldi. Ciğeri böyle dağılmıştı, parçalanmıştı düştüğünde. Ciğeri parçalanmış galiba. Maalesef kaybettik. Ee, o olayla birlikte zaten hamileydi. O olayla birlikte öldü. Sağlık olsun diyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bugün bir tane keçimiz doğurdu. Keçimiz kuzladı. Dey, dey.
Var mı? Kuş. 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 Dey, dey. Dey. Dey, dey. Arkadaşlar, akşam olmak üzere artık. Davarı güttük, eve doğru döndük. Eğer videolarımı izlediyseniz lütfen videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki son, e, videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.